Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşımızın adı Aslan. Kendisi de Galatasaraylı değil mi?
Doğuştan yani mecburen adımız Aslan, yapacak bir şey yok.
Peder de e, Galatasaraylıymış herhalde Aslan adını koyduğu için.
Öyle esasında fanatik değil. Amcamın adı Aslan, onun ismini koymuş bana.
Yani Galatasaray'la alakası yok Aslan adının.
Yok, hiç hiçbir alakası yok. O kadar fanatik birisi de değilim yani ama adım Aslan mecbur.
Anladım. Bizim e, Fatih abi mesela oğlunun e, adını e, Kartal koyacak kadar fanatik Beşiktaşlıydı mesela.
Başka takım tutamıyorum. Doğrudur. Öyle fanatikler de var tabii, biliyoruz onları.
Velhasıl kelam, bu videomuzun sebebi e, evet, Aslan artık bizle e, çalışacak, yazacak.
Sebebi ziyaretimiz belli. Evet arkadaşlar.
Yeni videoları da önümüzdeki dönemde göreceksiniz.
İnşallah.
Komik komik, güzel ya da bilgilendirici hepsi.
En kısa zamanda.
Ya esasında çok yönlü bir e, iş arkadaşımız.
Kişilik.
Hani ben konuşurken de bayağı mutlu oluyorum. Hani böyle bir e, değişik araba videoları, Apache videoları da gelebilir herhalde.
Eyvallah. Eyvallah. Gelecek, gelecek sürpriz videolar olacak. Tolga da bu konuda beni çok destekliyor sağ olsun. O da çünkü biraz böyle gazcı bir arkadaş benim gibi.
Aynen. Bir E otuz bulmamız lazım ama.
Öyle bir apaçilik yapacağız bakalım. Çılgın videolar bizi bekliyor inşallah.
Bir E otuz ve Şahin arıyoruz, değil mi?
İnşallah.
Şahin.
Aynen. Şahin olur. Evet yani arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler.
Beyaz Şahin.
İstanbul'da eğer yakın bir yerde ulaşabileceğimiz kimseler varsa, güzel Şahininiz varsa bizi arayın.
Aynen. Şahin'iniz varsa bizi arayın.
Bir araya gelebiliriz sizle.
Biraz sen kendinden bahset bilmeyen arkadaşlar için.
Ee, arkadaşlar ben e, iki bin dört yılından beri e, yazarlık yapıyorum. Esasında Hürriyet Gazetesi'nde başladım çalışmaya. E, iki bin dört iki bin on üç yılları arasında Hürriyet Gazetesi'nde e, otomotiv muhabirliği yaptım. E, aynı zamanda işte teknolojiyle ilgili de yazılar yazıyordum. So-, bunun son bir buçuk iki senesi Hürriyet Gazetesi'nde yine, e, teknoloji sayfam vardı. Orada teknoloji yazıyordum. E, şimdi danışmanlık yapıyorum, medya danışmanlığı yapıyorum ama aynı zamanda boş, boş vakitim olduğu için de en iyi bildiğim şey olduğuna inandığım, e, otomobillerle ilgili de yazılarımı, artık videolarımı, e, sizlerle, sevgili ShiftDelete.Net izleyicilerle, izleyicileriyle paylaşacağım.
Hadi hayırlısı.
Bundan sonra inşallah, e, takipte kalın. Güzel videolar, güzel yazılar sizi bekliyor.
Şimdi A üç Sedan inceleyeceğiz bir tane.
Evet, ilk, ilk önceliğimiz o olacak.
Bir tane de şurada göstereceğim.
Ya
Aşağıda arkadaşlar, e, bizim komşumuzun, e, çalışanlarından birinde bir Şahin var. Hemen şurada görmüş olduğunuz siyah faça Şahin. E, tabii faça. Şurada da yalandan bir sunroof var arkadaşlar. Sunroof yok. Orada bir kabartma yapmışlar. V şeklinde şöyle. E, o ara.
V for Vendetta.
Aynen. Onu e, isteyeceğiz artık. Bir depo gaza inceleye, inceler mi? Verir mi arabasını bilmiyorum. Sence verir mi bir depo gaza?
Verir abi, bir de gaza başka şeyler de <laughs> verebilir diye tahmin ediyorum bir böbreği.
Bir depo gaza ne kadar gider?
Vallahi hiç, hiç bir düşüneyim, bir üç yüz kilometre, üç yüz dört yüz kilometre gitmesi lazım tabii.
Yapacağını sanmıyorum abi. Şahin çok yakıyor ya.
Yapar abi. Gazla yapar.
Diyorsun.
Gazla yapabilir. Yani artı bir de benzinden de yakarsa ikisiyle birlikte dört yüz beş yüz bile bulabilir yani, sürpriz.
Şahin kullandın mı hiç hayatında?
Kullandım.
Bir anını anlatır mısın?
Anlatayım yani gerçekten efsane bir şey. Biz, e, ben Adanalıyım.
Kaç yılıydı? doksan birde Adana'ya taşındık. doksan dörtte bir tane Şahin aldık. Siyah otuz dört plaka Adana'da. Ben de işte zaten otomobil tabii tabii o zaman o zaman çok havalı Şahinler.
Ama o zaman fiyakalı.
Bir de otuz dört plaka Adana'da. E, gerçi çok sevilmez otuz dört ama.
Ha.
<laughs> Orada böyle insanların dikkatini çekiyordu. Velhasıl kelam çaldım anahtarı. Babamın anahtarını. O zaman işte yedi yaşlarında falan, işte yedi sekiz yaşında. Hiç bilmiyorum kullanmayı. İndim aşağıya. Marşa bastım. Araba vitesteymiş. <laughs> Arabayla duvara girdim. Şahin'in en büyük anım budur yani.
Aa, babam bayağı tribal yaşamıştır.
<laughs>
Tribe girmiş.
Evet, satmıştık yani sonra arabayı ama çok da aşırı kızmadı yani.
Ya şimdi düşünüyorum. Hani cana geleceğine mala gelsin diyen, ne bileyim böyle vakur duruş sergileyen babaları anlayamıyorum ya.
Mala gelsin.
Yani ben şimdi durmuşum, araba almışım kendime.
Evet, evet.
Çocuk da geliyor vuruyor. Cinnet geçiririm ya. Yani hani hiç de böyle çocuğuma bir şey olmadı diye avutamam kendimi herhalde.
Tabii tabii.
Hani çocuğum yok diye böyle kuru sıkı yapıyorum herhalde ama bilemedim.
Ya. <laughs> Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum.
Ya düşünsene sen şimdi arabanı hemen bir çocuğun alıyor, ağzına şey yapıyor, arabayı mahvediyor.
Tabii canım. Ya benim yani evet. Gerçi öyle çok büyük tabii şey olmamıştı. Dağılmamıştı arabanın önünde. Yakın kısa bir mesafeden duvara vurmuştum.
Ama hoş değil, etik değil yani yani.
Hoş değil tabii. Hoş değil. Sonrasında zaten şöyle bir ders verdi.
Adamın arabasını parçalamış.
Hani ben arabayı çalmayayım diye. Dedi ki ben yanında olacağım. Beraber kullanacağız arabayı bundan sonra.
Bu arada on sekiz yaşından küçüksün değil mi?
Tabii bahsettiğim yer sekiz dokuz.
O zaman kamu spotu veriyoruz.
Kamu spotu aynen.
Hoş değil.
Hoş değil. on bir on iki yaşta e, yanımda oturdu. Uno'muz vardı o zaman. Uno ile birlikte başladım araba kullanmaya. Ondan sonra e, o, ve o sözü verdikten sonra da bir daha hiç arabayı kaçırmadım. Yani ne zaman istesem de kullandırdı bana arabayı. Yanımda durdu.
Yani ben şöyle bir kamu spotu vereyim. Hani
Kapalı alanda bu. Kapalı alan trafikte değil tabii ki. Yanlış anlaşılma olmasın yani.
trafikte hem trafiğe kapalı alan da olması gerekiyor.
Trafiğe kapalı alan.
Hem de şey, e, insanlar çocuklarına arabalarını on sekiz yaşından küçükken ve ehliyeti yokken vermesinler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, genç takipçilerimiz de böyle bir heyecana kapılmasın.
Kapılmasınlar. Bunun için artık çok güzel yerler var.
Çünkü aynen.
Yani eğitim alabilecekleri.
Gidin go-kart kullanın, başka şeyler yapın.
Go-kart kullanın.
Hani kendinizi bu noktalarda.
İleri sürüş teknikleri, eğitimleri almaları zaten en önemlisi.
Evet. Ama yani araba kullanmak on sekiz yaşından önceki işiniz değil.
Trafiğe çıkmadan önce.
Bir de bu işin ucunda can var. Gidip bir arabaya vurursun, takla atarsın, ölürsün.
Kesinlikle.
Bir başkasını öldürürsün.
Tabii. Ya arabayı değil, kendine değil, en kötüsü başkasına zarar vermek burada.
Bir de birini ezdin diyelim. O vicdan azabıyla nasıl yaşayacaksın?
İşte vicdan azabı artı onun kendi cezası var. Çok zor yani, kaldırılabilecek bir yük değil yani kesinlikle.
Evet. Evet yani bu kamu spotunda yaptıktan sonra artık videoyu yavaştan kapatma vakti geldi.
Evet. Bitirebiliriz. Bitirebiliriz arkadaşlar.
Sigara da içmeyin, sağlığa zararlı.
İçmeyin, içmeyin.
on sekiz yaşından önce araba kullanmayın.
Alkol de kullanmayın.
Araba, alkollü araba kullanmayın.
Alkollü araba kullanmayın. En önemlisi. En önemlisi.
Araba kullanıyorsanız emniyet kemerinizi takın.
Burası çok romantik oldu yalnız.
Ee, evet böyle.
<laughs>
Ee, araba kullanıyorsanız emniyet kemerinizi takın. Emniyet kemeri takmayanları uyarın. Ee, hatalı sollama yapmayın. Sağdan geçmeyin. Bankete gitmeyin. Arka sis lambalarını yakmayın. Ee, normalde hava iyiyken yine sis lambası yakmayın. Uzunla geçmeyin. Uzun yakmayın.
Evet.
Uzun yakan insanları sevmiyoruz.
Uzun. Aynen. Uzun tehlikeli.
Ve bu tip öğütlerden sonra şu güzel çiçekle kapatıyoruz.
Görüşürüz.